Bir öğretmen sevdim. Ben küçücük, her şey kocamanken. Siyah önlüklerin renkli zamanlarıydı. Küçük mutlulukların kocaman kahkahalarında gözlerimin ışıldadığı zamanlardı. Bir öğretmen sevdim. Kara tahtaların beyaz tebeşirleri, sapsarı güneş, yemyeşil ağaçlar, kıvrılan bir nehir ve bacası tüten bir ev çizerken. Bir öğretmen sevdim. Adımı her söylediğinde ne kadar da önemliydim. Her günaydın dendiğinde günler hep aydınlanırdı. Her aferinler birer madalya gibi takılırdı boynuma. Tüm çocuklar arkadaşken. Sözcüklerin aynada yansıdığı, kestanelerin mektuplarda kebap olduğu zamanlardı. Bir öğretmen sevdim. Ali ata bakarken, plastik topumuz patlarken ve sobamızı öğretmenimiz yakarken. Bir öğretmen sevdim. Kızların utangaç gülüşlerinde kim olduğumuzu ararken, mutluluk çocuksu masumluğunda yüzümüze vururken, öğrenmeyi, sevmeyi sevdiğimiz zamanlardı. Bir öğretmen sevdim. Yerli malı haftalarında az çeşitle zengin sofralar paylaşırken. Bir öğretmen sevdim. Pamuktan sakal yapıp Nasreddin Hoca'yı oynarken, kaşıkta yumurta taşırken, çuvalla zıplayıp yarışırken, paçamıza sıçrayan çamurların kuruyunca taşa dönüştüğü zamanlardı. Bir öğretmen sevdim. Elle çalınan zillerin nameleri, şarkılar fısıldarken. Bir öğretmen sevdim. Gökyüzünden daha mavi gözlere bakarken, sarı saçlar buğday başaklarında canlanırken, sınıfın baş köşesinde sürekli bana bakan baş öğretmenle tanıştığım ilk zamanlardı. Bir öğretmen sevdim. Kırmızı beyaz bayrak altında özgürce 10 kıta göğsümüz kabarırken.